Arkadaşlar selamünaleyküm. YouTube'da Zafer Şık kanalında kısa bir Osmanlıca belge okuyacağız. Bismillah diyelim, hemen başlayalım. Dikkatlice takip edin lütfen. Evet, pek muhterem üstadım, pek muhterem üstadım. Desti mübarekinizden, desti mübarekinizden yani mübarek ellerinizden çıkan yazıyı pek, burası pek haz duyarak okudum. Evet, bozuk rikayla yazılmış. Teşekkür ve minnettarlığımı, teşekkür ve minnettarlığımı ifadede geciktimse, geciktimse diye yazılmış. Geciktimse kusura bakmazsınız. Kusura bakmazsınız. Ve zaten küçüklerin kusuruna bakmamak büyüklerin, evet büyüklerin şanındandır. Yazınızı pek keyifle burası okumaktayım. Okumaktayım. Cidden, cidden müsteza bir fıkracılığınız var. Müsteza ziya kelime kökünden, yani ışık saçan bir fıkracılığınız var diyor. Müsteza arkadaşlar. Tekrar tekrar teşekkür eder, yani eder, saygı ve sevgilerimi sunarım aziz üstadım. Evet arkadaşlar, bu yazı Cahit Sıtkı Tarancı'nın üstadım dediği birine gönderdiği bir yazı. Fakat kime yazılmış belli değil. Hızlı bir şekilde okuyayım YouTube'da Zafer Şık kanalında. Evet arkadaşlar, pek muhterem üstadım, desti mübarekinizden çıkan yazıyı pek haz duyarak okudum. Teşekkür ve minnettarlığımı ifadede geciktimse kusura bakmazsınız. Ve zaten küçüklerin kusuruna bakmamak büyüklerin şanındandır. Yazılarınızı pek keyifle okumaktayım cidden. Müsteza bir fıkracılığınız var. Tekrar tekrar teşekkür eder, saygı ve sevgilerimi sunarım. Tekrar tekrar teşekkür eder, saygı ve sevgilerimi sunarım aziz üstadım. Evet arkadaşlar, bu belgemiz böyleydi. Teşekkür ediyorum. İnşallah başka bir dersi yine görüşürüz. Esselamu Aleyküm.